Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi odada kalıyorum ve bugün arkadaşlar şimdi ben şimdi böyle bir video kurdum. İzleyeceksiniz şimdi, göreceksiniz videoyu. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. 2 dakika bekleyin. Bu krakere bayılıyorum. Ay bayıldım. Bunu şimdi şuraya koyayım. Hı. Ne yapsam acaba? Kızım, kızım. Geliyorum. Kızım, bir şey diyeceğim. Bugün kuzenin geliyor. Tamam mı? O yüzden bugün dışarı çıkma. Tamam mı? Bugün sana hediyeleri varmış bak. Beğenir misin bilmem. İnşallah da beğenirmişsin. Çok istiyormuşsun bunları, öyle dedim. Kuzenini özledin mi? Anne gıcık olan mı yoksa iyi olan mı gelecek? Bilmiyorum kızım. Neden gıcık diyorsun ki kuzenine? Bilmem anne. Tamam kızım. Kızım bir de efendim anne. Kuzenin geliyormuş. Ben onu şimdi almaya gidiyorum. Havaalanında beni bekliyormuş. Tamam mı? Tamam. Bay bay anne. Kızım ben geldim. Hoş geldin anne. Kuzenim de geldi değil mi? Evet. Bak burası. Yeni taşındığımız yer. Hoş geldin. Portakal gelmiş. Kızım kardeşi gelecekmiş birazdan. Tamam mı? Bay bay kızım. Hediyelerini getirsin bakalım. Ha bakalım. Merhaba kuziş. Merhaba kuziş. Ne haber? İyiyim. Senden? Benden de iyiyim. Sana hediyelerim var. Hadi gel bir yanıma. Ay, geliyorum. Ne oldu? Bak ne oldu? İnşallah beğendiğim bir şeydir. Yanıma gel. Hadi gel bakalım. Aa, bakalım en sevdiğin iki tane istediğin ayıcık aldım sana. Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Mua, mua, mua. Çok teşekkür ederim. Bunu ben özellikle bunu da çok istiyordum. Çok istiyordum ikisini de. Ay çok mutluyum ya. Kardeşin nerede? Kardeşi dediysen buradayımdır. 2 saattir kardeş demeni bekliyorum. 2 saattir kapıdayım. Ve ben uyuyacağım. Çok yoruldum yolculukta. Tamam. Orada yanında kraker var bak. Onu yiyebilirsin. Senin için almıştım onu. Ben de çok seviyorum. Ha, uykum geldi.
<laughs> Uykun mu geldi? Hediyelerini oynamayacak mısın? Oynayacağım ama ben de cidden yatacağım biraz. Tamam, ben bunların oynayacağım. Merhaba Aslan Bey. Merhaba turuncu kafa. Ay merhaba Pembik. Merhaba ayıcık. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen? Ben de iyi işte. Çok canım sıkıldı biliyor musun? O yüzden senin yanına geliyordum ben de. Aa, cidden mi? Ya böyle çok sıkıcı. Kuziş ne değil, birlikte oyun oynayalım. Çok canım sıkılıyor böyle. Tamam, ben aslanım. Ben de buyum o zaman. Zaten yani başka şey yok yanımda. Hepsi bagajda. Hepsi. Merhaba. Merhaba Aslan. Merhaba Pembik. Nasılsın, iyi misin? İyiyim. Sen? Ben de. Birlikte biraz başka bir şey yapalım mı? Olur. Sana krakerim getireyim, bekle. Ballı hardal ve kraker belki. Acıkmışsan bunları getirdim. Al gel. Bekle, ben sana cheeseburger yapayım ben. Bir tane hamburger ve bir tane sandviç yaptıktan sonra kuzenim benim, bir tanem benim, sana yemek yaptım iki tane. Biri benim, biri senin, biri benim, biri senin. Hangilerini yiyeceksin? Ben hamburger kesinlikle benim tercihim. Yanına içecek alacağım. Tamam, ben de bunları yiyeceğim. En sevdiklerim kaldı. Yes. <laughs> Ben de bunları en çok sevdiğim. Bayıldım ben de. Ah, doydum ben de. Çok kötü doydum. <laughs> Sen de mi çok yoruldun böyle doydun? Evet. <laughs> Ah, yatmaktan öldüm. Ben şunu çöpe atayım bari. Şişesini. Hı, geldim. Tabağı almayı unuttum. Hı, geldim. Biraz bir şey yapsak mı? Ben yapmayacağım. Ben böyle yatacağım. Benim de uykum geldi. Bir saat sonra.
Kızım, kızım. Size yemek yapacağım. Sen hani cheeseburger ve ay cheeseburger dedim. Hani sen şey hamburger ve şey yapmışsın. Evet anne. Krakerini de içeceğinizi de yine getiriyorum. Bir tane daha yaptım. Belki bir şeyler daha hazırlarım. Tamam mı çocuklar? Tamam. Acıkmıştım ben zaten. Oh, ben de hiç kimse ilgilenmiyor. Teyze bana da yap. Tamam. Hazırlıyorum, hazırlıyorum, hazırlıyorum. Kızım, efendim, gel yardım et bana. Gel. Tamam. Geldim. Götür bakalım. Yine cheeseburger bunlar var. Bu kadar. Hadi gelin yiyelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Lütfen. Bay bay.